Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Ben
Burada videoyu durdurdum çünkü saçımın bu iğrenç görüntüsünden dolayı sizlerden özür dilemek istedim. Yani niye bu kadar iğrenç?
Gülşah. Bugün sizlerle yine güzel olduğunu düşündüğüm bir video çekeceğiz. Kesinlikle hiçbir YouTuber'ın çekmediği çok özgün bir içerik yapıyorum falan diyormuşum. Bugün sizlerle birlikte e-okul notlarımı inceleyeceğiz. sekizinci sınıftan başlayacağız. dokuz ve on olarak gidecek. Çünkü hani <laughs> ortaokuldan sonra Osmanlı bile böyle yıkılmadı. Şöyle giden bir olayı böyle olarak göreceksiniz. Size neden üç hafta oldu neredeyse video atmadığımı açıklama ihtiyacı duyuyorum. Çünkü beni izliyorsanız bunu bilmeye hakkınız var. Duygusal bir boşluğun içerisindeydim açıkçası, doğruyu söylemek gerekirse. Ne mutluydum ne üzgündüm. Tam ara ara çok fazla üzüldüğüm, hayal kırıklığı yaşadığım zamanlar oldu. Benim için çok duygularımın karışık oldu. Duygusal boşluk doğru bir tanım değil belki ama duygularımın çok karışık olduğu bir dönemdi. Gerçekten çok fazla hayal kırıklığı yaşadım. Gelecek planlarımla ilgili çok fazla sıkıldım diyebilirim. Tabii böyle beni mutlu eden olaylar da oldu. Sonra kamera oyunculuk o şeyine, eğitimine, tiyatro atölyesine falan katıldım. Ondan sonra orada bir sürü ödevler verildi. Ezber yapmam gerekti falan. O yüzden size fazla vakit ayıramadım ama sizi çok özledim. Umarım siz de beni özlemişsinizdir. Bu üç haftalık aktifsizliğimin cezasını YouTube bana ödetecektir. Eminim. O yüzden ben arkadaşlarınızla paylaşırsanız da çok sevinirim. Arkadaşlarınıza WhatsApp'tan, Instagram'dan, Facebook'tan atarsanız çok güzel olur. Şimdi o zaman babamın telefonundan giriş yapalım e-okula. <laughs> sekizinci sınıf için hiç gergin değilim. Yani biraz gerginim ama liseye bakmasak da olur. Biz ortaokul falan mı incelesek acaba <laughs> sadece? Şimdi hızlı bir şekilde sekizinci sınıf birinci dönem ve ikinci döneminde incelemek istiyorum. Çünkü genel olarak ortaokulda benim notlarım iyiydi. Çünkü okulun handbol takımındaydım. Sözlü notlarım hani düşük verme gibi bir imkanları yoktu. Çünkü ben derslere doğru dürüst giremediğim için neye söz not verebilirlerdi? Yani direkt hani yüz doksan falan basıyorlardı o şekilde. <laughs> O yüzden lisede çok zorlanıyorum arkadaşlar. Sözlüme elli verdi beni sevmeyen bir insan. Kara listeye aldım onu. Onu kara listeye aldım bak. Çok ciddiyim. Kendini iyi bil. Hazırlan. Çok ünlü bir YouTuber ya da çok ünlü bir fenomen ya da fenomen zaten. <laughs> Neyse ya da çok ünlü bir oyuncu olduğum zaman ayağını kaydıracağım. İzle. <laughs> İzle ve gör. Neyse. Şimdi o zaman başlayalım. Başlıyoruz. Beden eğitimi. O ikisinden de yüz almışım. Neden? Çünkü ben sınavlara girip düşük alsam bile ki almıyordum. Direkt yüz veriyorlardı. O zamanlar çok dini yerinde bir insanmışım galiba. Çünkü dinden doksan altı almışım. İkinci sınavından da doksan iki almışım. Ben bayağı imanlıymışım. Sonrasında doksan beş doksan beş vermiş. Hani sorarım buradan Tuna Hoca'ya. Neden doksan beş? Neden yüz değil? Her neyse. Sonra doksan dört buçuk düşmüş. Fen bilimlerim. Ne yaptım ben? Fen bilimlerini yalayıp yutmuş muyum? doksan altı, yetmiş iki, doksan bir. <laughs> Ne? Niye bu kadar yüksek bu not? Sonra yüz, yüz, yüz. üç tane yüz vermiş. Buradan Meltem Hoca'ydı galiba. Öpüyorum onu. Sonra doksan üç düşmüş fen bilimlerim.
Nasıl çöktüm bu kadar Gülşah? Görsel sanatlar yüz. Niye birine doksan beş verdin söz notumun? Her kimsen. Soru doksan sekiz olmuş. Matematik seksen yedi, seksen dört, altmış. Kesin ağlamışımdır ben bu notu gördükten sonra, biliyor musunuz? Net olarak ağlamışımdır. Çünkü hani altmış ortaokula göre en azından benim için çok kötü bir nottu ve oturup ağlamışımdır ben bunun için. Çünkü o zamanlar geri zekalı bir insandım. Bakın görüyorsunuz yine söz notlarım yüz, yüz, yüz. Çünkü handball. Sonra ne düşmüş? seksen sekiz buçuk matematik. Matematik seksen sekiz buçuk. onuncu sınıfta kalan Gülşah bunu beğenmedi, matematikten kalan Gülşah. Müzik hani direkt yüz. Seçmeli bilim uygulamaları. Hangi hocanın ismini unuttum ama sevdiğim bir hocaydı ve sevdiğim bir dersti bu. <laughs> yetmiş beş almışım ilkinden. İkincisinden doksan beş almışım. Bayağı iyiymiş. Bayağı iyi yükselmişim. Şu an hayatımda böyle bir yükselişe ihtiyacım var. Şu an böyle bir yükselişe ihtiyacım var. yüz yüz sözlerim çok şişiriyorlarmış. Yani e, handbolcu olmayan arkadaşlarımın beni kıskanmalarının nedeni buymuş demek <laughs> falan diyormuşum şimdi. Dedim zaten ama. Seçmeli matematik uygulamaları seksen beş, doksan beş, yüz, yüz, doksan beş. Gülşah. Gülşah sen <laughs> ne kadar iyiymiş karnen önceden. Seçmeli yabancı dil altmış altı, yetmiş, seksen, doksan, yetmiş altı buçuk. En, en şey şu an galiba yabancı dil. İnkılap yetmiş beş, ikincisinden doksan iki almışım. Çünkü ben İnkılap'ı seviyordum acaba. İlkinden neden yetmiş beş aldım? Sözüme doksan yüz vermiş, seksen dokuz yirmi beş düşmüş. Bence iyi bu olay. Teknoloji ve tasarım seksen yüz, yüz yüz, doksan beş iyi. Türkçe doksan altı, seksen sekiz, yetmiş altı ve şeyi hatırlıyorum. Türkçe hocası beni deli gibi seviyordu. Selen hocam, öpüyorum sizi buradan. Gerçekten çok seviyorum onu. Şey yapıyordu böyle sınav olacağı zaman. Beni en öne çekiyordu. Böyle çalışkan kategorisindeydim ben. Çalışkanları en öne çekiyordu. Tembeller arkada kalıyordu. Arkada kalan arkadaşlarım özür dilerim. Biz önde çözüyorduk sınavları. Yabancı dil, e? Diğeri yabancı, ha seçmeli yabancı dilmiş. Yabancı dil altmış dokuz, yetmiş iki, kırk sekiz mi? Abi sözlüme yüz yüz vermiş bu notlara rağmen. seksen bir buçuk düşmüş. Bakınız şimdi dokuzuncu sınıfa geçtik ve şema büyüdü. Allah kolaylık vere. Beden eğitimiyle başlıyoruz. yüz, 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 yüz. Ben çünkü yine dokuzuncu sınıfta okulun <laughs> handball şeyindeydim. Biyoloji altmış yedi altmış. Bakın biyoloji ben hep iyi diyordum. dokuzuncu sınıfın ilk döneminde iyi değildi fakat ikinci dönemi bayağı iyileşmiş. Birinci sınavım özellikle. Neyse biyolojim altmış yedi altmış gelmiş. Hoca doksan yüz vermiş. Çünkü ben biyolojiye katılıyordum galiba. Biyolojiyi çok seviyordum ve yetmiş dokuz yirmi beş düşmüş. Coğrafya elli altmış. Yalnız nasıl böyle bir düşüşe geçtiğimi görebiliyor musunuz? İnanılmaz kötü. Çok kötü. Coğrafyadan elli altmış almışım. yetmiş seksen vermiş sözüme ki bu hani bizim coğrafya hocamız için çok yüksek bir sözlü not bence ve iyi yine.
altmış beş düşmüş. Bu notlara yani bunu vermesi iyi. Din kültürü ve ahlak bilgisinden altmış beş altmış beş. <laughs> Gülşah <laughs> liseye geçip imanını mı unuttun Gülşah? altmış beş seksen almışım. Sonra yüz yüz vermiş ve seksen altı yirmi beş düşmüş. Fizik kırk dört. Hani hiç şaşırmadım. İlk defa fizik sınavına giriyordum ve çok kötüydü. altmış beş almışım. Şöyle bir şey vardı fizik hocasının. İki not birbirini yüze tamamlıyorsa, iki notla birlikte geçebiliyorsan söz notuyla geçiriyordu. İki not birbirini yüze tamamlamıyorsa, doksan dokuzda bile kalıyorsa seni geçirmiyordu o dersten. Çok saçma ve psikopatça bir hareket bence. Sözlümü geçirecek şekilde verip elli altı ile geçirmiş. Allah razı olsun, ne diyeyim. Görsel sanatlardan doksan yüz doksan doksan almışım bak. İnsaflıymış bu hoca. Bu müzikçiydi galiba. Görsel sanatlar, ha müzik, evet bu müzik de insaf. Keşke müzikte kalsa, kalsaydım. <laughs> Keşke müzikte kalsaydım. İkinci yabancı dil kırk. Çok iyi hatırlıyorum. Ben çok mücadele ettim çünkü. Bu yabancı dil şeyinde ikinci Almanca ile mesela hiç bilmediğim için çok mücadele ettim. Sonra burada bir seksen beş görüyorsunuz. Ama ben bunu kopya çekerek aldım diye hatırlıyorum. Ne kadar hatırl- doğru hatırlıyorum bilmiyorum ama çok iyi bir kopya çekmiştim galiba. O bu muydu şu muydu yoksa durun bir bakayım. Bu kopyaydı. Ee, özür dilerim. seksen seksen vermiş ve beni dersten geçirmiş. Kimya doksan. doksan. Hani ben bunu bir görünce olmuşumdur büyük ihtimalle. Sonrasında elli <laughs> almış. Çok pis, nasıl çakılmışım öyle. Sonra hoca sözlüme seksen seksen ne? Ha, ikinci yabancı dilci elli beş vermiş ilk sözlüme. Bu şeydi, sözlü değildi bu. Dinleme okuma falan sınavıydı. Ben bunu zorla yapmıştım hatırlıyorum. elli beş ne ya? doksan altı falan bir şeyler vermiş. Bu anlamadım, bir şeyler olmuş orada. Matematikçi elli almışım ilkinden, sonra altmış altı almışım. İyi. Sonra doksan, doksan altı doksan vermiş sözlümü. yetmiş beş nokta elli. yetmiş beş buçuk. Okey. Sağlık bilgisi ve trafik kültürü. Bundan da yetmiş dokuz almazsın ya. Sağlık bilgisi ve trafik kültüründen nasıl yetmiş dokuz alabilirsin ki? Hani ses geldi. Boş galiba. Seçme bilgisayar bilimi altmış sekiz kırk altı. kırk altı. Bilgisayar bilimi kırk altı. Neden? Sonrasında doksan, seksen ve yetmiş bir. Bundan da kalmamışım. Allah'a şükür, Allah'a şükürler olsun. Seçmeli demokrasi ve insan hakları elli üç altmış. <laughs> Görüşürüz falan diyormuşum şimdi. Sözlüme yetmiş altmış ve bu da geçirmiş. Tarih, ay biz biyolojiye baktık mı? Ha tam bakmıştık. Tarih elli iki altmış dört, altmış seksen altmış dört, Türk Dili ve Edebiyatı altmış altmış, yetmiş yetmiş altmış beş, yabancı dil yetmiş bir elli iki. Bakın hep ikinci sınavlarda çakmışım. Sonrasında da yetmiş seksen altmış altı, Bu da performans ödevi mi galiba? Uygulama ve altmış yedi seksen. Yani gördüğünüz gibi çok pis çakmışım. Gelin şimdi ikinci döneme bakalım bir de. Ee, beden eğitiminden yine yüz almışım. Ondan sonra biyoloji seksen yedi altmış. Bu seksen yedi hani sevmeye başladığım zamanlar, sonra yüz doksan da performans ödevinden almışım. Sonrasında da seksen dört yirmi beş. Biyolojim iyi gelmiş. Biyoloji benim en sevdiğim dersti zaten ve hani onuncu sınıfta gerçekten sınıf birincisiydim biyolojide. dokuzuncu sınıfta zor ama biyoloji. Sevmezseniz hani sevmemekte haklısınız. Coğrafyadan kırk kırk almışım. Çok kötü. Ama hoca yine de geçirmiş. Oha. Şimdi olsa geçirmez bu hoca bu notlarla. Din kültürü ve ahlak bilgisi işte seksen altı almışım. Dedi, diyorum size ellerimi açıp okumuşum herhalde dua. Sonrasında yetmiş almışım. Bu da iyi. yüz doksan ve seksen altı buçuk gelmiş hani. Dinsiz imansız olduğumu anlamamış insanlar falan. Tövbe ya. Fizik. Aa, ne? yirmi yedi mi? yirmi yedi mi? yirmi yedi mi? Üzülmeyin. Bakın sonrasında kaç almışım. Benim hani sözlü notsuz bir şekilde bunu geçmem şeyle oluyordu, böyle kaç alırsam oluyordu. yetmiş üç alırsam oluyordu galiba ve ben yetmiş iki almıştım. Aşırı üzülüp aşırı deli gibi ağlamıştım falan demiştim. Hayır, üzülmemiştim.
Hayatımda aldığım en yüksek fizik notuydu çünkü. Üzülme bir zahmet.
Yani geçemezdim sonuçta, dünyanın sonunda. Siz de kendinizi üzmeyin bu yüzden. Gerçekten yeteri kadar çalıştıysanız. Gördüğünüz gibi aşırı yüksek bir çalışma azmi var ortada. Yani yirmi yediden yetmiş ikiye çıkmış arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten şu an şurada. Ve hoca herhalde bu azmimi tak- takdir edip yoksa vermez böyle bir söz notu. altmış beş yetmiş beş verip geçirmiş. Ve şu ilk yirmi yediyi aldığımdaki travmayı hatırlıyorum. Yani oturup ağlamışımdır büyük ihtimalle. Ortaokulda altmışı ağlayan kız lisede yirmi yediyi ağlamış. Devam edebiliriz. Görsel sanatlardan seksen beş, seksen beş, seksen, doksan bir şeyler bir şeyler almışım. İkinci yabancı dil kırk beş. kırk beş yabancı dil. <laughs> Sonrasında proje almıştım falan, doksan girmiş, seksen, seksen beş, seksen beş, seksen beş olarak girmiş. Sonra kimya yetmiş üç ve sonrasında büyük bir çöküş kırk beş. Merhaba Melek Hocam. Sözlü notumu seksen beş seksen verip beni dersten yetmiş yetmiş beşte geçirmiş. Matematik elli dört ve yirmi yedi. Bir şey diyeyim, ben deplasmanlara gidiyordum. İkinci sınavlarım o yüzden öyle diyeyim, fiziğin yüksek olması. Ya matematiği ben bayağı kaçırmıştım ikinci dönem özellikle. yirmi yedi almam çok doğal. Son konuları özellikle hiç bilmiyordum. Fakat yine nasıl olduysa geçirmiş dersten ben. Hani ben bundan pek... Şu anki hocamın girdiği bir ders olsa hayatta geçirmez beni, biliyor musunuz bu dersten? Der ki hani yine bir notla falan bırakır. Çünkü benden nefret ediyor. Sağlık bilgisi ve trafik kültürü altmış sekiz ne, gerizekalı bir insan sağlık bilgisinden ya da trafik kültüründen nasıl altmış sekiz alabilir?
Mal mısın Gülşah? Neyse. Seçme bilgisayar birimini yükseltmişim yetmiş sekiz yetmiş beş ve sürekli hep aynı sınav yapılıyordu biliyor musunuz? Hepsinde aynı sınav yapılıyordu. Seçme demokrasi ve insan hakları yetmiş sekiz altmış dört, doksan doksan, seksen elli. Hü hü Gülşah. Türk Dili ve Edebiyatı altmış iki yetmiş altı, yetmiş yetmiş beş, yetmiş yetmiş beş. İdeal bence edebiyat için. Edebiyat için bence gayet ideal. Ne yaparsanız yapın edebiyattan kalmayın. Bu kadar. Yabancı dil. <laughs> otuz sekiz. Sonra buralarda işte performans ödevleri yetmiş beş seksen beş. Sonra bu elli beş ne? Uygulama sınavından elli beş alıp altmış üç yirmi beş ile geçmişim. Ben dokuzuncu sınıfı full balla geçmişim arkadaşlar. Çok ballıymışım gibi yani. Şimdi gelelim onuncu sınıfın ilk dönemine. Çünkü koronadan dolayı bildiğiniz üzere ikinci dönem yok onuncu sınıfa dair. Hadi gelin şimdi buna bakalım. Evet. Beden eğitimi ve spor. yüz, yüz, yüz ve seksen. Neden? Çünkü handbolu bırakmıştım. Ve handbolu bırakmanın zararları direkt beni şutladılar resmen yani yüz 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 notlarında. Sonra doksan beş düşmüş. Hayatımda ilk defa beden eğitimi doksan beş düşmüş. Biyoloji yetmiş üç seksen. Ben bu notlarla sınıf birincisiydim onuncu sınıfta. Hocalar beni çok seviyordu. <laughs> Sonra doksan doksan performans ve seksen üç yirmi beş. İyi. Bence çok iyi. Şimdi olsa daha iyisini yaparım ama. Coğrafya elli elli iki ve herkes kalıyordu bu dersten. Ağlıyordu. Hocaya yalvarıyordu. Hoca benim söz notum böyle diye bana yüksek söz notu verip beni geçirmişti. Evet. yetmiş yetmiş beş bizim coğrafyacının yüksek söz notuydu. Doğa hani hocanın ayaklarına kapanmıştı bu dersten geçebilmek için, hatırlıyorum. Din kültürü ve ahlak bilgisi. Bakın burada imanı bırakmışım, kötü yollara düşmüşüm. O yüzden altmış altmış almışım. Annem bana gelip şey demişti. Çocuğum sen dinsiz misin falan olmuştu. Hani hangi insan din kültüründen altmış alabilir? Neyse doğa daha kötülerini almıştı yani, şükretmek lazım. Sonrasında yüz yüz vermiş. Dinci bana niye sürekli sözüme yüz veriyormuş? Yani beni seviyormuş galiba. Sonra seksen gelmiş ortalaması. Huu, şaşırtıcı. Çünkü dinci hep herkesin puanlarını kırardı. Sürekli söz notunu yirmi falan girdiğini hatırlıyorum. Bazen böyle derste mesela atıyorum X kişisine kızdı ya, açıyordu X kişisinin e-okulunu. Yazıyordu yirmi. Çocuk bir giriyordu bakıyordu yirmi gerçekten girmiş, şok oluyordu. Her neyse. Felsefe yetmiş altmış almışım. altmış beş altmış beş ve altmış beş düşmüş. Çok iyi. Evet, felsefe çok zordu çünkü. Fizik elli elli. <laughs> Oha. Nasıl tutturmuşum böyle? Asla elli elli, sözlüm altmış beş altmış beş. elli yedi buçuk bence iyi fizik için. elli elli çok mükemmel bir not. Hani bulduğunuzda buluyorsunuz mu? Öpün başınıza koyun. elli elli fizik için muhteşem. Görsel sanatlar ve müzik. seksen beş, seksen, yetmiş beş. Bu hoca var ya o kadar kötü bir hocaydı ki. Gerçekten asla düzgün puan vermiyordu ve seksen, hani görselden de seksen almazsın. Keşke müzikte kalsaydım. İkinci yabancı dil. yetmiş beş almışım sınavdan. doksan yüz vermiş. Gerçekten Erdal Hoca'yı çok seviyorum. Sözlü notunda çok bonkördü. O yüzden hani hiç kaygımız olmuyordu açıkçası Almanca dersten. seksen sekiz yirmi beş almışım. Kimyaya bakalım. otuz altı kırk.
Gerçekten kimya onuncu sınıfta benim başımı en çok ağrıtan derslerden birisiydi matematikten sonra. Nefret ediyordum kimyadan. Hatta kimya, kimya derslerinde ağlıyordum ben. O kadar çok nefret ediyordum. Gerçekten en iğrenç derslerden birisiydi onuncu sınıfta. Ama sözlü notuna niye bu kadar yüksek derseniz yetmiş ve yüz, hani şuradaki yüzü ne kadar hak ediyorsun derseniz hak ediyorum. Neden? Çünkü biz kimya hocası bizim aynı zamanda rehberlik hocamızdı ve şu şekilde bir karar almıştık. Yani sınıf hocamızdı, rehberlik değil. İşte geri dönüşümle ilgili okulda bir plan yapmıştık. Geri dönüşüm grubundaydım. Öyle bir şeydi galiba. Çöp taşıyorduk sürekli. Sürekli çöpleri boşaltıyorduk işte. Çok garip bir şeyler olmuştu okulda. Böyle her kata çöp şey koymuştuk. Plastik, karton falan filan. Sonra o çöp şeylerini, karışanları karton, ay karton diyorum. Kağıda atılması gerekenler plastiğe atıldı mesela. Plastiktekini kağıda atıyorduk, elimizle alıyorduk. Eldiven takıp sonra o çöpleri alıp boşaltıyorduk. Çok zor ve bu yüzü sonuna kadar hak ediyorum. Ve altmış bir buçuk düşmüş bu notlara rağmen. Matematik yirmi dokuz ve kırk beş. Bakın aradaki farkı görebiliyor musunuz? Gerçekten burada emek var. yirmi dokuzdan kırk beş. Hadi tamam, çok büyük bir fark olarak görünmez belki ama hani burada bana altmış elli vermiş burada bana, değil mi? Okey. Ama uyuyan insanlara altmış altmış vermişti galiba. Ben bu yüzden çok kızmıştım. Çünkü deli gibi ben ders dinlemeye çalışıyordum. Gayret gösteriyordum ve verdiği her ödevleri yapıyordum. Kontrol ediyordu, artı alıyordum. Bana burada altmış elli vermesi bayağı koymuştu ki kırk altı ile bıraktı beni. Ben sırf bu yüzden yurt dışında bile okuyamıyorum istesem bile. Son iki yıl içinde hiçbir dersten kalmamış olmam gerekiyor yurt dışında okumak için.
Burada birazcık abartmış gibi görünebilirim. Hani çalışsaydın o zaman yüksek alsaydın diye olabilirsiniz. Fakat hani sınıfta o kadar fazla adaletsizlik oldu ki hani hocaya gidip neden bana böyle düşük verdiğini sorduğumda seni sevmiyorum dedi direkt yüzüme. O yüzden hocaya bayağı bir kinliyim. Şey etmeyin.
Teşekkür ediyorum kendisine buradan, gerçekten hayatımın içine etti. Bu kadar söyleyeceklerim. Tarih ve matematik uygulamaları doksan beş yüz. Hmm. yüz yüz. doksan sekiz yetmiş beş. Seçmeli proje hazırlama yüz seksen beş. Bu derste ne yaptığımızı hatırlamıyorum. doksan yüz. doksan üç yetmiş beş. Hmm, kız Gülşah. Seçmeli temel dini bilgiler yetmiş altı seksen beş doksan beş yüz ve seksen dokuz. Bu yüksekken niye diğeri düşük acaba? Tarih altmış yedi altmış dört seksen yetmiş beş yetmiş bir buçuk. Ya iyi ya, bu notlar iyi aslında. Türk dili ve edebiyat hani altmış altı elli iki çok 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 kötü. yetmiş yetmiş altmış dört buçuk. Ya Türk dili ve edebiyat en az yetmişin üstünde olsun ya. otuz üç otuz üç otuz üç. Yabancı dil. Ben yabancı dil sınavlarını hep son güne bırakıyordum. Çünkü tarihle aynı gün oluyordu galiba ya da başka bir dersle aynı gün oluyordu ve hiç çalışmadan giriyordum. Buradaki otuz üçü alnımın teriyle aldığıma eminim gerçekten. seksen yetmiş beş ve elli dokuz buçuk. Hani İyi bence ya falan. <laughs> Kötü. İnanılmaz kötü. Çıldıracağım. seksen yetmiş beşi nasıl verdi bana Halil Hoca? Neden verdi? Hiçbir fikrim yok. otuz üçten sonra bırakmamış ama yine. Gördüğünüz gibi her şey çok güzelken şuradaki kırk altı ve matematiğe deli gibi çalışmalarımı hatırlıyorum. Şu özellikle kırk beş aldığım sınav var ya, o sınava ben deli gibi çalıştım. İki hafta boyunca çalıştım. Artı olarak işte sınava girmeden önce çalıştım. Arkadaşlarım çalıştırdı. Geriye kalan her şey bence güzel. Ee, <laughs> kırk otuz altı işte kimya, otuz altı kırk ve alakasız yüz kimyacının verdiği. Bu kadar. Bu video kapatılırken de nedenler hiçbir fikrim yok. E-okul notlarımı beğendiyseniz abone <laughs> olmayı unutmayın desem birçok kişi abonelikten çıkar diye düşünüyorum. Her neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben sizleri çok özlemişim açıkçası ve böyle kamera karşısına geçip bir şeyler üretmeye, konuşmaya, sizi eğlendirmeye çalışmaya, kendim eğlenmeye gerçekten kendim böyle bir şeyden mahrum bıraktığım için birazcık üzgünüm ama bomba gibi fikirlerim var karşınızda çok yakında. Çok yakında değil. Çıkıyorum zaten şu anda. Süper içeriklerle gelmeye hazırım arkadaşlar. Lütfen insanlar fikirlerimi çalmasın. Lütfen, özellikle lütfen çalmayın, tamam mı fikirlerimi? Gerçekten sinir oluyorum fikirlerim çalınınca. Deyip herkesin çektiği e-okul YouTube olayını e-okulda incelemeyi çektim. Her neyse. Umarım videolarımı beğenmişsinizdir. Beğeniyorsunuzdur. Sizi çok seviyorum. Bunu unutmayın. İyi ki varsınız. İyi ki yanımdasınız. İyi ki ailemin bir parçasısınız. Hala değilseniz abone olup ailemin parçası olabilirsiniz. Olmadan da olabilirsiniz. Ama olursanız güzel olabilir. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Dediğim gibi umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video fikirlerinizi aşağı yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. E-okul notlarım yani çok kötüymüş. Çok pis çökmüşüm. Bunu farkındayım. Yüzüme vurmayın. Yüzüme vurmayın tembel olduğumu.